Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün videomuzda ne yapıyorum? Tabii ki de ne çekiyorum? Roblox açılıyor. Roblox engellendi ama VNP ile açılıyor. Ama bunlar farklı mı? VNP çok güvenli bir VNP. Ama bu açıkken arkadaşlar hiç hiç kimseye aramayın. Ararsa reddedin, onu kapatıp arayın. Hemen gösterelim size arkadaşlar. Play Store'a giriyorsunuz. Play Store'dan çıktığınızda kayıt yerine kayıttan çıkıp bunu yazıyorsunuz. Hemen siz durdurarak yazabilirsiniz ve bunu yüklüyorsunuz. Ondan sonra bunu aç dediğinizde arkadaşlar açılıyor ve bağlandığınızda bağlanıyor. Bunu açıkken birisine bir daha diyorum aramayın kesinlikle, yoksa faturanız 25 bin ne gelir. Ben hiç açmıyorum yani, buradan da çıkalım. Roblox'a bakın şimdi nasıl gireceğim. Şimdi bağlan diyeyim de arkadaşlar kayıttayım bilmiyorum yani. Bir dahaki videoda yapalım onu isterseniz. Sizi çok seviyorum ve böyle de girebilirsiniz.